Hepinize merhaba arkadaşlar.
İğrençsin ya.
Bugün sizlerle beraber yanımda Kadir var ve arkadaşlar yeni sezon gelmiş. Yeni sezona bakacağız. Çok kötü duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dakika gösterebilirsem. Çok kötü duruyor. Bu ne böyle? Iy, iğrenç. Iy. Oha, bu silah ne? Çok kötü.
Benimki hala da yüklemiyor.
Iy, bu silahlar da böyle çok kötü.
Brutal Box Cars mı?
Oğlum sağda bir şey var lan, C yazıyor.
Ha. Aa, yeni rank sistemiymiş o ya.
Yemin et.
Ha.
Hadi bakalım, onu fullleyeceğiz o zaman.
Tüm vitamin adlarını yazmışlar oraya. C, B, D, A, B, B6, B12.
Şey mi, kriptonit, kriptonit bilmem ne, cartçurt falan, onlar mı acaba?
Ha, cartçurt, aynen onlar galiba.
<gasps> Oo, burada bir şey var, burada bir şey var.
Ama
Bu ne? Attım.
ben daha demin dünyanın en iyi kitabını okudum oğlum. Ben bu adamlardan daha bilgiliyim.
Oo! Oha!
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Lan fall damage yedim ama ya. Yeni bir şey gördüm de az önce. Oğlum benim FPS niye bu kadar kötü? Dur şunu bas.
Kanka ben
Ölmedin, ölmedin.
24, 36 öldü.
Öyle.
Adamlar var.
Geliyorum.
40, 22.
Bu ne? Ha. Nerede diğerleri? Ben hemen öldüreyim.
Burada, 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 burada gel.
Merhaba. Dead. Bir can.
Merhaba.
Dead.
Tamam.
Bu ne?
Aa, kahraman derecem yükseldi.
Aa aynen. Aa, B oldum. Şimdi şunlardan açabileceğiz herhalde.
Ben de B oldum, ben de B oldum.
Neredeydi? Bak burada bir yerde bir şey vardı. He he he, bak bak bak.
Kanka vallahi ben
Bak bak, açtım. Ne verdi? Bok verdi. Bu ne?
vallahi biliyor musun ben neyin ne olduğunu gram bilmiyorum ya.
Oo, oo, bak ne buldum. Şş, bak bak bak. Bana bak.
İşte ne buldun? Ha.
Allah, uçuyorum.
Oha! Ben de açabiliyor muyum onu?
Wow.
Nereden açtın?
Kanka şey bak, şu tanklardan açtım.
Ha. Bu ne abi? Oo, güzelmiş lan.
Ben onu denemedim hiç.
Tamam. Onda ben açayım.
Rank ve rank ve açtım bile.
Bir bıraksana. Onda ben açayım.
Bu neymiş?
Bundan ne çıktı?
Oha!
O ne?
Oha. <laughs> Dur dur, ben sevdim bunu.
Cheese Switch'in altı patları.
Bunu sen al. Onu sen al. Onu sen al.
Oha, bu ne lan?
Aynen, zıplayıp şey yaptığında ağır çekime giriyor. Ben görmüştüm TikTok'ta. Adam kaldırıldı. Oha!
Oğlum ben bununla kendimi Matrix gibi hissediyorum lan.
Bu ne? Hayır! Bana bir şey sıkıyor. Öl. Geber. Bu ne oğlum?
Oğlum çok iyi lan.
Oğlum bunlar ne?
Aa, Galactus sezonunu hatırla. Galactus sezonunda da böyle şeyler vardı.
Değil mi, değil mi? Onu çok benziyor.
Birebir aynısı hatta, ben sana söyleyeyim.
Öldü.
Bu neymiş? Oo.
Bana şey versene. AR çıktı ya.
Bir dakika. Kadim Kule tüfeği.
Aa, Kadim Kule'yi hatırlıyor musun? Chapter 2 sezon kaçtı?
Aa, bir dakika.
5, Chapter 2 sezon 5.
Demek ki şeyi geri getiriyorlar. Kuruluşu falan geri getiriyorlar şeyleri falan.
Olabilir. Araba geliyor. Gel lan, gel lan. Crack. Öldüm.
Kanka.
Aa, ben A rankına gelmeden geçemiyorum.
Gel bakayım buraya bir. Altın istiyor ama şerefsiz.
Ben deneyeyim bari şunu ya.
Dene sen onu.
Bu neymiş? Speeder Hill. Aa, pompalı mermi satsana ya.
Bende de şundan var bakayım. Bu oha.
Oha ne?
Bir pompalı mermim yok.
Gel hemen keselim bunları. Dead.
Tamam, botmuş. Pompalı mermisi çıktı mı bu arada? <laughs> Varsa ben alabilirim.
Ha?
Pompalı mermisi çıktıysa ben alabilirim.
Çıkmadı. Aa, burada da var. Oğlum bana daha atmayın lan. Oh!
Kötü bir şey gibi ya ama bu daha iyi yani. Bence bunu.
Raven'ın şeyine benziyor. Raven mı acaba bu?
Değil mi? Olabilir bu arada. Sonuçta şey sezonu.
Oğlum. Oğlum. Vallahi arkadaşlıktan çıkarmak zorundayım artık.
Kadim Kule şey güzel ya.
Arkadaşlar bana çok davet atmayın. Zaten bana direkt davet atmayın. Ben eğer ki kabul etmiyorsam ilkini, diğerini atmayın. Öyle diyeyim yani. Ben B rank olacağım. Aa, acaba bu şey mi? Her maç böyle rankın aynı kalıyor. Böyle gittikçe artıyorsun falan. Acaba öyle bir şey olabilir mi? Adam var.
Aynen, gel gel, adam var, adam var.
Saldım arabayı üstüne. Ama niye bunlar bot? Ben A oldum.
Bilmiyorum ki. Aa şey yeni şeyden var. Çocuktan var. <clears throat> Şey bebek.
Evet ben gördüm onu.
Biri mi sıkıyor?
Evet.
Ben şu çocuğu alayım bakayım. Sen ne yapıyormuşsun abi?
Lazerli olan mı? Sarı olansa dash veriyor sana. At yere bak, dash veriyor. Üçlük.
Ha.
Anladın?
Anladım.
O girdim. Allah bismillah.
Nerede Rift?
Lan ben giremeyeceğim.
Yanında vardır ya.
Lan. Girdim. Tamam geldim. Madalyonlar burada direkt. Oo oo oo, fena yedim, fena yedim, fena yedim, fena yedim.
Kreko.
70.
Bendeki mi?
Hayır hayır.
Crack. Bir can bu. Kaçtı. Dead.
Aldım helal.
O. O.
Madalyon var bunda, al bunu, al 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 al.
Ne yapıyor bu madalyon? Oha!
Gram bilmiyorum.
Diyor ki jump further, faster and higher, become invisible when sprint jump. Uuu! Uuu!
Ne?
Gördün mü?
Oha lan.
Ha, ama bir süre sonra gidiyor.
Çok iyi.
Burada burada burada. Gel lan buraya, gel lan buraya.
Tamam tamam tamam.
Neyle bakıyor bize? İzle şimdi. Komboyu kes.
Patlatıyorum.
O o kadar vurmuyor ya. Onu kullanmaya gerek yok.
Hayır hayır, amaç şey yapıları patlatmak, bak iyi izle.
Oğlum beni de uçurdun. Adam bir can zaten. Dead. Aa, mistik bundaymış.
Hı.
Alacaksın mı?
Alayım ben de.
Bakalım. Acaba farklı silahlar mı veriyor? Yani daha yüksek. Aynen. Bak daha yüksek silahlar verdi. Bir de şu Bass Boost'un şeyi var. Moru falan da var. Bak mavisini bıraktım, morunu aldım.
Evet. Bende moru var zaten şu an.
A kademesi mor veriyor. Diğeri mavi falan veriyordu.
Aa.
Yeşil veriyordu. Önümüz.
38 77 üf.
Helal.
Oo. 34.
Bir can. Yan.
Kanka yanında adam var.
Crack. 32. Dead.
Arabayı uçurdum.
Helalsin lan.
Lan öldüm.
Help me.
Dead.
Aldın mı? Helal. <laughs> Gel beni al.
Öldürdün mü adamı?
Öldürdüm ben buradakini. Aha, aşağıda Süpermen şeyinden var.
Bebek. Bebek.
Ha.
Şey. Aha. Deneyelim. Birinin üstüne deneyeceğim ben bunu. Şurada. Bak izle.
Bakıyorum.
Evet bu arada harbiden OP şeyine göre.
Al şunu, al al al.
Crack. Oğlum ben... Bana gel bana.
Vay gör.
Lan.
Tepeden sıkıyorlar, tepeden.
Onlara aşağıdan gireriz, gel.
Allah Allah. O bunlar fenasal ya. Kanka bunlar beni sıkıyor.
115 dead.
Evet.
Bunun fena loot'u varmış ha. Oh. Egzotik pump aldım.
Kanka ben senin yanına geldim, yoksa birileri beni öldürecek.
Burada. Öldüm öldüm öldüm.
Sen
Aa! Üf. Biri baksın da. Helal. Açma açma, kaç. Kaç kaç öleceğim. <clears throat> Helal.
Let's go.
Al. <coughs> Kaan nasıl öyle zıplıyorsun şeyde, silahta?
Lan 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 lan.
Ha, bu elemanı beni öldüren işte.
Ha.
Ha. Alırsın alırsın. Oha. Alana gitsin.
Adamda planör mü var?
Aynen şey. Robin'den almış herhalde. Robin'de mi ne vardı öyle bir şey. Sniper'la bak. Sniper mıdır nedir diğeriyle. Hadi yaparsın.
Tamam, sen aldın zaten de. Eldivenle şey yapıp altı patlarla öldür, epic win olsun.
Öyle yapmayı deneyeceğim.
<laughs>
Let's go.
Helal helal.
<laughs> Hadi bakayım.
Hero rank S+. Güzel güzel.
Hadi bakayım.
16 kill. Bence 20 yaparız. Bir dakika, bir versin şey sonuçları. Plat falan atar büyük ihtimal. Eğer ki sonuçları verirse ha.
Aynen.
Ya da gold 2. Silver 3.